Köyde
İkinci bahar.
Çay 1 lira. Peki dondurmanın topu kaç para? <laughs> Ortaca'dan Fethiye'ye giderken arkadaşlar bir tünel var ama genelde buranın insanları dünyanın en kısa ve en pahalı tüneli diyorlar. <laughs> Buranın insanların benzetmesi bu. 800 metre kadar süren bir tünel. Fiyatı 15 lira. Hem giderken hem dönerken ücretini ödüyormuşsunuz. Ha, tüneli kullanmak istemiyoruz derseniz arkadaşlar dağdan dolaşılan bir yol daha var. Orası ücretsiz. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün neredeyiz?
Günaydın.
Bugün Göcek'teyiz. Göcek Fethiye'ye bağlı. Çok güzel bir belde mi denir ona? Belde diyelim. Göcek daha çok ne diyelim ona? Ya bazen tabirleri bulmakta zorlanıyorum. Çünkü hani zengin desen bozuluyorlar. <laughs> Maddi durumu biraz daha iyi insanların daha çok tercih ettiği, daha çok geldiği, ne diyeyim anam?
Biraz daha mı? Şu arkana baksana. Arkaya arkaya ileriye bak.
<laughs> Biliyorum.
Yatları görüyor musun? <laughs>
İşte hani şey, ünlü insanların ünlüsü olduğu gibi ünlü tekneler falan diyorlar ya, teknelerin de ünlüsü oluyor. Ünlü teknelerin bile hani geldiği, burada daha çok vakit geçirdikleri, maddi durumu iyi diyeceğim şey olacak. Ona tabir bulamadım. Siz anladınız zaten, görüntüden anlamışsınızdır. Buradaki bu botlarla açıktaki teknelerine gidiyorlar. Yerli, yabancı insanlar, turistler diyelim. Biz de ne yaptık? Şimdi Göcek daha çok, evet, maddi durumu biraz daha üst tabaka olan insanların tercih ettiği bir yer olduğu için dedi ki bizim hakkımız yok mudur? Tabii ki vardır. Biz çünkü her zaman şunu söylüyoruz. Onlar zaten biliyor ne yapacağını. Parası olana bir şey demek, şey diyemiyoruz. Onlar zaten ne yapacağını biliyor. Biz gidip görmek isteyip ama işte oraya güç yetirebilir miyiz? Oraya gitsek ne yaparız? Nasıl vakit geçiririz? Diyen emekli, dul, yetim. <laughs> O bu o değildi değil mi? Pardon, pardon. Yani kısacası arkadaşlar işte çalışıp senede bir tatile gelen, burayı da görmek isteyenler için burada ne yapılır?
Hani çok ultra lüks restoranlarına kolay kolay gidilmez. Ama biz orta halli bir vatandaş olarak, biz bir emekli olarak kendimizden yola çıkarak burada ne yapabiliriz, nasıl vakit geçiririz, ne kadar harcarız, ne yaparız, ne ederiz kısaca size hem güzelliklerini hem de işin duygusal tarafını paylaşmaya çalışacağız. Bu arkamızda gördüğünüz işte denizin kenarındayız. Buradaki bu, ya şuna bak ya. Ya bu zaten hani bildiğin tekneye yolcuları götürecek olan bot sadece lüks zaten. Şuna bakar mısın yani?
Değil mi?
Neyse çenemizi yormayalım. Malum zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Bu tarafa ya her taraftan böyle bir şey akıyor. Lüks akıyor yani. Bak bu tarafa dönersen de arkadaşlar havuz keyfi yapıyorlar.
Deniz içinde havuz.
Onu bir sorayım ben.
Sor bak.
Evet arkadaşlar biz havuzu görünce bayıldık. Dedi ki gidelim bakalım bu nedir ne değildir. Sonra oradan yetkili arkadaştan bilgi aldım. Orası özel bir işletmeymiş. Otel falan değil. Bir restoran. Kişi başı günlük 200 liraymış arkadaşlar. 7 yaşına kadar çocuklar ücretsiz. Geriye kalan kişi başı 200 lira veriyor. İster bir saat, ister akşama kadar kalıyor. Yiyecekler de ekstraymış. Dondurmanın topu kaç para? <laughs>
Bu sezon 50 TL oldu. 50 Türk lirası.
Topu.
Evet.
Ne oldu? Az önce anlatıyordun zengin yeri diye.
Tamam anlatıyordum da ciğer fakir. <laughs> Olayı hala algılayamıyoruz.
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Ya şöyle, Göcek genel olarak pahalı bir yer.
Ama
Yani bu sadece dondurma olarak değil, bir su bile şu an çoğu yerde 10 liradan aşağıya satılmıyor. Bunun en büyük sebebi de bu bölgedeki kira fiyatlarının çok uçuk olması. Yani bizim şu anda iki tezgahımız var. İki tezgahı 6 ayda ödediğimiz para çok büyük bir miktarlara çıkıyor. Bunun harici yine karşı esnaflar olsun, normal dükkan tarzı esnaflar. Onların kiraları çok daha fazla.
Evet arkadaşlar, şimdi size madeni bulduk. <laughs> Arkadaşlar bu arkamızda gördüğünüz yer, biraz böyle geleyim hatta yeri de gör. Göcek'te çölde vaha görmüş gibi <laughs> olacaksınız. Belediyenin halk evi. Yine böyle sahilde, sahilden böyle
50 metre.
50 metre var yok ya girişi.
Yani.
Şuradan 50 metre yok yani 20 metre falan. Girişte halk evi var arkadaşlar. Sabah 8.30'dan akşam 7.30'a kadar açık. Şimdi orada çalışan arkadaşa sorduk. Biraz eleman sıkıntısı yaşıyoruz şu aralar dedi. Hani o tam oturtulduğu vakit vardiyalı çalışarak sanıyorum açık olma süresini biraz daha uzatacaklar. Biz ne sorduk? Göcek'e gelince dedik ki aç bilaç dolaşmayak. Kahvaltı nasıl yapabiliriz? Kahvaltı sabah 8.30'dan 12'ye kadarmış. Bilginiz olsun. 12'de kahvaltı bitiyor. Ama ondan sonrasında işte tost, çorba, hamburger gibi zaten size fiyat listesini de çektik sizin için. Bunları yiyebilirsiniz. Buranın en güzel tarafı işte atıştırmak istediğinizde de çorba yanlış hatırlamıyorsam listeye tekrar bakarız. 25 liraydı.
Çok iyi ya.
Tost peynirli domatesli 25 liraydı. Karışık 30 liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Liste elimde.
Evet. <laughs> Listeye göre ben hatırladığım fiyatları söylüyorum. Evet arkadaşlar, sütlü kahve 25 lira. Evet doğru hatırlamışım. Peynirli domates 25 lira. Ve az solist sahneye çıkıyor. Çay 1 lira. Evet yanlış duymadınız. Şok şok şok. Flash flash flash. Neden bu kadar abartıyorsunuz diyeceksiniz ama yani sizler de yaşadığınız yerde bakacaksınız. İstanbul'da böyle bir işhanların önündeki çay ocaklarında bile bu fiyat yok.
Yok canım, 5 liradan aşağı yani.
Göcek'ten bahsediyoruz. Göcek'in işte Sahili, marinası, şusu busu her şey çok güzel ama bizi en çok şaşırtan ve mutlu eden bu oldu. Çünkü biz Türk insanı olarak çaysız yapamayız. Misafirin daha kapıdan tepesini gördüğümüz an o çay suyu koyulmuştur. Tanrı misafiri aniden gelen de olsa hemen ilk yapıştığımız şey çaydır. Yazın hararetimizi alsın diye çay içeriz, kışın içimiz ısınsın diye çay içeriz. Çaysız olmaz. O yüzden çay çok önemli. Hatta yine böyle geziler yapan Mert Savaş'tı galiba. O da gittiği yerlerde hep şunu sorar.
Evet, evet.
Çay ne kadar, su ne kadar?
Evet. Suda 3 liraydı.
Ya işte arkadaşlar gelip dışarıya göre yeme içme fiyatları da uygun. Çay içebilirsiniz. Hani Göcek'e geldim, ne yapayım burada, dondurmayı duydunuz zaten. Kısıtlı imkanlarla yine de ben gezmeliyim, öğrenmeliyim, görmeliyim diyenler için, Göcek'e gelip de ne yaparım diyenler için biz yani fiyatı yüksek olanları da paylaşıyoruz. Hani olur ya, insanların şeyleri kademe kademe. Kiminin de birazcık daha şansını zorlar, birazcık daha, ne demek istediğimi anladınız aslında.
Ya ben de şöyle söyleyeyim. İki şık var bu konuda. Böyle hani fiyat olarak yüksek olan yerlerde.
Hı hı.
Ya böyle kendiniz bir şeyler getireceksiniz. Bir kenarda yiyeceksiniz. Biz bazen bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da böyle uygun yer bulup uygun yerde oturacaksınız. Öbür türlü buralarda hele çelik çocuk gelsen mümkün değil yani.
Tabii ki. Hani işte emekli, asgari ücretli ya da işte senede bir tatile çıkabilen insanlar için maddiyatı ayarlamak önemli.
Mümkün değil yani.
Biz gittiğimiz yerlerde muhakkak halk evi, öğretmen evi, bunlara muhakkak bakıyoruz. Şu ana kadar bir Sinop'taki öğretmen evi benim favorim.
Evet. Evet.
Sinop'a yolu düşenler muhakkak gitsinler. Ben böyle güzel bir yer görmedim. Neden diyeceksiniz? Hem fiyatları bakımından ki orada serpme kahvaltı var. Burada serpme kahvaltı yok. Burada kahvaltı tabağı var. 30 liraymış. Kahvaltı tabağının içerisinde zeytini, peyniri, yeşilliği, yumurtası ve bal varmış. Ya Allah bereket versin. Zaten hani 3 aşağı 5 yukarı bu kahvaltı yeterli. Hani burası Göcek için. Ama Sinop'ta mesela biz gittiğimizde serpme kahvaltı var. Bildiğin gözlemesinden tut da patatesinden tut da yumurtasından tut da çeşit çeşit serpme kahvaltısı var. Ve Sinop Öğretmen Evi'nin şöyle de bir özelliği var. Büyük Atatürk ilk harfleri, hani onun meşhur bir fotoğrafı vardır, kara tahta önünde harfleri tanıttığı. İlk o harfleri o öğretmen evinin bulunduğu yerde bir okul vardır ve o okul hala orada. Orada tanıtımını yapmıştır.
Yani o fotoğraf orada çekilmiş.
Aynen, aynen. Bazen böyle toparlayamayabilirim heyecandan. Güzel oluyor. <laughs> Oraya
Oradaki kahvaltıyı hatırlıyor musun? Kaç paraydı?
Ama şimdi biz geçen sene gittik değil mi?
Serpme kahvaltı. Evet evet tabii değişmiştir de yani o zaman kaç paraya?
Ah arkadaşlar, o zaman daha işte YouTube'a başlamamıştık. <laughs> Kesinlikle bir daha gidersek, şimdi tabii ki fiyatlar hem günden güne değişiyor. Biz geçen sene yazın gittiğimizde Sinop'a serpme kahvaltı 50 liraydı. Ki o zaman da emsallerine göre inanılmaz ucuzdu.
Evet. Çiçekler güzelleşti ya. Sen gelince yanına.
Evet. Bunlar da zakkummuş.
Hı.
Zakkummuş, teşekkür ederim bu arada. Bunlar da zakkummuş. Ya adı ne kadar şey değil mi?
Zakkum'un kökü dedikleri bu mu?
O zakkumun kökü ama. <laughs>
Her zaman ikinci bahar gelsin. Gelsin ikinci bahar.
Köyde ikinci bahar.
Köyde ikinci bahar.
Evet arkadaşlar. Göcek koyları birbirinden güzel koyları var. Aslında bu koylara gelmek için önce bir yol tarifi alalım. Çünkü biz iki tane yol tarifi aldık. Biri bizi neredeyse Köyceğiz'e geri gönderiyordu. Sonra dedik bu işte bir tuhaflık var. Başka birine sorduk, Allah'tan ki sormuşuz. Pratik tarifini Ahmet Bey tarif ederse siz gelirseniz yorulmayın.
Ya şimdi Köyceğiz'e şey değil, bu tarafa geliyoruz ya.
Evet.
Fethiye'ye doğru.
Evet.
Göcek'e girmeden sağa giriş var zaten. Girmeden bir 100 metre falan beride Rixos Otel'de herhalde.
Evet, Göcek'e girmeden Rixos var.
Ana yol kenarında.
Rixos'tan evet ana yol kenarında.
Evet. Fethiye yolu üzerinde. İçeriye giriyorsunuz.
Oradan.
Sağdan böyle yolu devam ettiğiniz zaman zaten yol sizi getiriyor. En yakın koy 4 kilometreymiş. O da burası.
Evet.
Buradan ileriye devam ettikçe böyle yol şu arabanın oradan devam ediyor. Şöyle devamlı ileriye doğru gidiyormuş. Biz gitmedik daha oralara. İnşallah başka zaman gideceğiz.
Gittikçe her bir kilometrede bir zaten böyle koylar oluyormuş.
Bunları sırayla koymuşlar buraya işte.
<laughs> <laughs> Evet, sırayla koyulmuş koylar var burada. Biz ilkine geldik arkadaşlar. Bugün biraz da esiyor ama denize girmek için burada mesela ücretsiz aracınızla gelip denize girebilirsiniz.
Ha.
Mangal yapmak yasak ama malum yasakları <laughs> delenler
Yok kışın, yani kışın yaparlar.
kışın zaten yapmışlar.
Yani yapmışlar yani.
Yapmışlar ama sonuçta yasak arkadaş.
Burada da bir de şunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Buralarda şey yok. Restoran, bir yemek, içecek tesis yok.
Tesis yok. Evet.
Alacak yer yok.
Tuvalet yok, duş yok, tesis yok. Bütün hazırlıklarınızı yapacaksınız.
Burada yok. Öbür tarafları bilmiyoruz. Gitmedik. Belki olan yerler vardır. Bilmiyoruz.
Yok. Bu ilerlerde de yok dediler. Çünkü tesis olan yere zaten genelde buraya gelirken gördük.
Muhtemelen yok ama.
Hep oteller falan var.
Evet evet.
Oralara genelde işte orada oturan, kalan, üye olan şudur budur onlar girebiliyor. Normal vatandaşın girebileceği yerleri gösteriyoruz size. Mesela buraya gelip karavanınızla işte suyunuz, şarjınız, şuyunuz, buyunuz varsa burada karavanla konaklayabilirsiniz. Günübirlik denize girebilirsiniz. Mangal yapmak her ne kadar yasakları çiğneyenler olsa da siz yapmayınız. Dışarıdan yiyeceğinizi, içeceğinizi getirip burada pikniğinizi de yapabilirsiniz. Mümkünse çöpleri lütfen bırakmayalım. Çöpleri toplayarak bizden sonraki gelecek insanlar da ziyaretlerini gayet güzel yapabilsinler diye.
Az önce biz kimlerle karşılaştık?
Evet, Çekyalı iki genç <laughs> ama onlara ben genç derim.
90 yaşlarında. <laughs> Evet.
Onlara ben genç derim.
Gerçekten yani.
Çünkü biz araçla seyahat ediyoruz. Bazen bu bile beni işte virajlı yollarda falan bazen baş dönmesi yapabiliyor. Yani gerçekten de hanımefendi 86 yaşında filan, beyefendi 90 küsur yaşında, bisikletle bizim geldiğimiz yerlere kadar geldiler. Çat pat İngilizcemizle anlaşabildiğimiz kadar biraz sohbet ettik.
Halk eğitime boşuna gitmedik.
Ama devam etmeliymişiz. Bu kadarcık konuşabildik. Yoksa konuşulacak daha çok şey vardı. Vallahi çok takdir ettim. Bisikletle geldiler. Çok da mutlu ve pozitif insanlar ya. Hemen böyle işte konuşmaya şey yapıyorlar. Merhabalaştık.
Türkçeyi de çabuk öğrendiler.
Türkçeyi de çabuk öğrendiler.
Tabii köyde ikinci bahar dediler ya.
Köyde ikinci baharı görür görmez Türkçeyi söktüler. <laughs> Evet. Başka diyecek bir şeyimiz var mıydı? Arkadaşlar bilmiyorum. Bu haberin teyitlenmiş bir haber değil. Ama biz Göcek'te gezerken bu koylarla ilgili yine birilerine danıştığımızda şöyle bir şey söylediler. Bu sene son ücretsiz seneler olabilir o koyların da. Seneye ücretli yapabilirler gibi bir haber duyduk. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama siz yine de her ihtimale karşı bu sene yolunuz düşerse en azından ücretsiz olarak gelip buralardan faydalanın deriz.
Ya burası öyle olacak gibi bir hali yok buranın da.
Ama
Belki ilerlerde gitmedik ya. Daha güzel koylar varsa oraya tesis açıp ücretli yapabilirler.
bilemiyoruz. Bilemiyoruz çünkü tesisin büyüğü de var, küçüğü de var. Yani burayı bir kapatıp hafif bir piknik alanı, küçük bir tesis de koyabilirler.
Yani o konuları bilemiyoruz ama bize söylenen o koylarda yakında ücretli olmayabilir gibi bir şey söylediler. Tabii bu teyit edilmiş bir bilgi değil. İnşallah da öyle bir şey yapmazlar. Çünkü denizler, deniz kenarları aslında kamu malıdır. Halk da faydalı, kanunlara göre faydalanır. Ama işte tesis konulursa, otel konulursa, özelleşirse, kişiselleşirse geçmiş olsun. <laughs>
Zaten buraya kadar 4 kilometre boyunca sürekli tesis vardı.
Evet.
Sürekli oteller, bilmem neler yani oralara.
Oteller falan vardı, evet. Evet. Ama işte biz de ne yapıyoruz? Her gittiğimiz yerde Mert Savaş abimize örnek alarak biz normal vatandaşın da gelip neler yapabilir, neye mal olur, maddi olarak hesaplarını yapabilmeleri için her şeyi gösteriyoruz. Yani sonuçta böyle hatır sayılır bir restoranda da ne yemek yiyebilirsiniz. Onu da gösterdik menüsünü. Evet arkadaşlar, akşamı ettik. Biraz rüzgar çıktı. Şimdi yavaş yavaş biz de hem kendimiz toparlanalım hem de videomuzu toparlayalım. Şimdi uzun zamandır size abone ol, işte beğen, şunları bunları söylemiyoruz. Ama bu seferki videoda söyleyeceğim. Hem de şöyle bir ekleme yaparak biliyorsunuz Köyde İkinci Bahar kanalımızın adı. Instagram adımız da Köyde İkinci Bahar. Şimdi TikTok'ta da varız. O da Köyde İkinci Bahar. Bazen çok güzel kısa anlar oluyor. Onları da orada paylaşıyoruz. Oralardan da takip ederseniz çok seviniriz. Unutmayınız, Göcek'te çay 1 lira. Bizim kanala abone olmak ücretsiz. Ondan bile ucuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Tüm gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlarda buluşmayı lütfen unutmayalım. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 23 Ağustos durağı. Şimdi bu durağın özelliği ne diyeceksiniz? Bu durağın özelliği, biz de geçerken farklı bir otobüs durağı takdir edersiniz ki hikayesini öğrendik. Acı da bir hikayesi var. Bu Dalaman'la Göcek arasında bir mevki burası. Burada yanılmıyorsam 2020 idi doğru hatırlıyorsam. Bu üç tane genç kardeşimiz Tolunay Sümbül, Sezer Özdamar, Mutlu Özdamar. Burada korkunç bir kaza geçirmişler. Hani diyeceksiniz ki trafik kazası bu olağan bir şey falan ama aşırı hız yaptıkları için bayağı bir aşırı hız yapmışlar ve kaza sırasında işte araba o kadar çok işte dağa çarpmış, oradan oraya çarpmış, oradan oraya çarpmış. Bayağı bu insanları etkilemiş. Hani hem bu gençlerin anısına hem de hız yapılmaması için bunun neye mal olduğunu da anımsatsın diye. Dışarıdan gelenler hikayesini bilmeyebilirler ama en azından Buradakiler için bir uyarı niteliğinde olsun diyerek bir otobüs durağını bu şekilde yapmışlar. Ama onları anmak hem de dediğim gibi hız yapılmamasına dikkat çekmek için çok da güzel verilmiş bir karar bu. Bizim de ilgimizi çekti, öğrendik. Hem üzüldük hem de evet arkadaşlar, aşırı hız, ya nerede kaldın desinler ama başın sağ olsun ya da geçmiş olsun demesinler. Aşırı hız yapmayalım. Gerçekten de biz de üzüldük. Durakta askılar da yapılmış. Farklı bir konsepti var. Ha, bu niçin onu bilmiyoruz ama durağın hikayesi bu arkadaşlar. Allah rahmet eylesin genç kardeşlerimize de.